Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere e, bu videoyu ilk kez izleyenlere ve yeni çizgi roman okumaya başlayacak olan insanlara bir çizgi roman önerisi videosu yapma kararı aldım. Ve bugün sizlere birkaç tane çizgi roman önereceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ilk önce size iki tane seri önereceğim. Seri okumak istiyorsanız. Seri okumak istemiyorsanız da videonun devamında tekli e, çizgi roman öneri olacak zaten. Şimdi bu listeyi özellikle ilk kez çizgi roman okuyacak insanlar için yapmaya çalıştım. O yüzden elimden geldiğince stokta olan ürünleri, internette kolay bulunabilen çizgi romanları eklemeye çalıştım. Şimdi ilk olarak videonun başında iki tane seri var. Bu serilerden e, bir tane Marvel, bir tane de D C olacak şekilde ayırdım. Bir tanesi şu arkamda gördüğünüz şurası. Zaten şu anda kartlarda videosu çıkmıştır. E, kanalıma girip de bulabilirsiniz. New Avengers okuma sırası videom var. E, o sırayı izleyip ilk kez çizgi roman okuyacaksanız, ki şöyle tahmin ediyorum, büyük ihtimalle Marvel filmlerini izlediniz ve hani çizgi roman okumak istiyorsunuz. Marvel filmlerini izleyip karakterler hakkında ufak bir bilginiz varsa bile e, şu seriyi dediğim gibi burada da videosu çıkmıştır zaten. Kanalımda da var okuma sırası. New Avengers Bendis dönemini okuyabilirsiniz. Buradan başlayabilirsiniz. Eğer diyorsanız ki ben D C'ciyim, o zaman da size Injustice'ı önerebilirim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bende hepsi yok. E, iki tane cildim eksik Injustice serisinde. Ama bu seriye başlayabilirsiniz eğer D C okumak istiyorsanız. Injustice serisi temel olarak Superman'in e, kötü olsaydı nasıl olurdu bunu anlatıyor. E, ilgi çekici bir konsept. Çok güçlü bir karakter. O yüzden yeni çizgi roman okumaya başlayacaksanız da Injustice'i öneririm. Evet arkadaşlar, seriler bu kadar da önereceğim. Şimdi sırada tekli çizgi romanlar var. İlk kez çizgi roman okumaya başlayan insanlar için. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Listede maalesef sadece bir tane D C çizgi romanı var. Çünkü ülkemizde maalesef D C açısından çizgi roman basımı bayağı kötü durumda. Zaten Rebirth, şu gördüğünüz beyaz seri. Rebirth'lerde ülkede hani çok dağınık ve saçma şekilde basıldılar. Çoğu basılmadı zaten. Ülkede adam gibi D C çizgi romanı basan bir tek e, basım evi var. O da J B C. O da zaten bayağıdır hiçbir şey basmıyorlar. Fakat bu listede onların elinden çıkan benim e, koleksiyonumdaki en sevdiğim tekli D C hikayesi Batman Hush var arkadaşlar. Kelimeler yetersiz bu çizgi romanı ne kadar sevdiğimi anlatmak için. Batman Hush'ı inanılmaz derecede seviyorum. Eğer çizgi roman okumaya başlayacaksanız ve Batman'i seviyorsanız eğer Batman Hush'ı okuyabilirsiniz. Fiyatı maalesef biraz yüksek. E, fakat stoklarda bulunuyor diye biliyorum. Batman Hush'ı kesinlikle alıp okumanızı tavsiye ederim. İnanılmaz güzel bir Batman hikayesi. Sırada Ghost Rider Bebek Thanos Ölmeli var. Şöyle göstereyim. Bu varyant kapağı. Bu da ana kapağı. Ee, Ghost Rider Bebek Thanos Ölmeli inanılmaz güzel bir çizgi roman. Çok eğlenceli bir çizgi roman. İlk kez çizgi roman okumaya başlıyorsanız bunu okuyabilirsiniz. Birazcık Deadpool tarzında bir hikayesi var. Oldukça güzel bir çizgi roman. Sırada arkadaşlar Infinity Gauntlet var. Yakın zamanda bunun da kanalda bir inceleme videosunu çektim. Onu da şuradan buradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Ya da açıklama kısmına bütün bu söylediğim videoların linkini koyarım.
Infinity Gauntlet da zaten Infinity War filminin esinlenildiği çizgi roman. Eğer o filmi izleyip beğendiyseniz ve çizgi roman okumak istiyorsanız Infinity Gauntlet'ı okuyabilirsiniz. Çizimleri biraz eskidir ama hikayesi falan on numara sarar yani. Infinity Gauntlet'ta yine ilk kez çizgi roman okuyacak insanlar için güzel bir tavsiye olduğunu düşünüyorum. Thanos Kazanır benim son zamanlarda okuduğum en güzel çizgi romanlardan biri. Çizimleriyle olsun, hikayesiyle olsun. E, bu çizgi romanın içinde de az önce size gösterdiğim Ghost Rider, Cosmic Ghost Rider karakteri var. E, o karakterin kim olduğunu, nasıl bu hale geldiğini falan bu çizgi romanda öğreniyorsunuz. Ayrıca çok güzel de bir Thanos hikayesi. Thanos karakterini biliyorsanız az çok bunu kesinlikle okuyabilirsiniz. Thanos karakterini hiç bilmiyorsanız da bir çizgi roman tavsiyem daha var. Thanos Yükseliyordu arkadaşlar. Thanos'un nasıl e, masum bir çocuktan bu deli Titan'a dönüştüğünü gösteren bir origin hikayesi. Bu da çok güzel bir çizgi roman. Bunu okuyup ondan sonra üzerine Infinity Gauntlet'ı okuyup sonra da Thanos Kazanır'ı okuyabilirsiniz. Çok zevkli bir Thanos okuma sırası olur. Bir tane Star Wars çizgi romanı göstereyim dedim arkadaşlar. Star Wars'tan da önerim Darth Vader İmparatorluk Makinesi. Bu da hemen üçüncü filmin Revenge of the Sith filminin son sahnesinden direkt başlıyor çizgi roman. Oldukça güzel bir Darth Vader çizgi romanı. Bunun ikinci cildi de yakın zamanda basıldı. Ben daha almadım onu. Ama on numara bir çizgi roman arkadaşlar. Star Wars seviyorsanız da ve çizgi roman okumak istiyorsanız Star Wars'un nadir güzel çizgi romanlarından biri Darth Vader İmparatorluk Makinesi. Videoda bir tane de bağımsız çizgi roman göstereyim dedim. Bağımsız çizgi romanlarla da ilgili bir videom var. Onu da yine açıklama kısmına koyarım ya da şu anda bu kartlarda falan çıkmıştır. Bağımsız çizgi romanlar videosunda da bu çizgi romanı özel olarak inceledim zaten. Once and Future. Eğer Marvel D C ilginizi çekmiyorsa e, Kral Arthur, böyle antik mitler falan hoşunuza gidecek bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum. Çizimleri özellikle çok güzel, renklendirmesi falan. Bunun da yakın zamanda ikinci cildi çıktı. Ben daha almadım. Ama oldukça güzel bir bağımsız çizgi roman. Bunu okurken eğlenceli vakit geçireceğinizi düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım yeni başlayan kişiler için güzel bir tavsiye videosu olmuştur. Ee, daha fazla böyle hani orta seviye çizgi roman okumayı birazcık seven insanlar için de önerebileceğim Watchmen. Tabii ki onunla da ilgili bir video çektim, açı-, inceleme videosu yakın zamanda. Watchmen'i de kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.